200 litrelik tuz su karışımındaki su miktarı 4x artı 20 litredir. Karışımdaki suyun %50'si buharlaşırsa geriye kalan karışımın tuz oranı %40 olmaktadır. Buna göre başlangıçtaki karışımda kaç litre su vardır? Şimdi arkadaşlar bakın, su miktarı belli ve karışımdaki suyun yarısı buharlaşırsa geriye kalan karışımın tuz oranı %40 olmaktadır. Şimdi bizim için su 4x artı 20 ise bakın tuz ise 200'den bunu çıkartmalıyız. Yani 180 eksi 4x olacak. Şimdi suyun yarısını buharlaştırıyoruz. Bakın suyun yarısını buharlaştırırsak geriye 2x artı 10 kaldı. Bakın bu şu an elde kalan su. Bu ise son durumda hala elimizde bulunan tuz. Geriye kalan karışımın tuz oranı %40 olmaktadır. Bakın tuz 180 eksi 4x bölü, bakın toplam gramaj ise 180 artı 10'dan 190 eksi 4x artı 2x daha eksi 2x. Bakın bunun yüzde çarpımı 40'ı vermek zorunda. Bunu şöyle 20'ye bölersek 5'e 2, içler dışlar yaparsak 900 eksi 20x eşittir 380 eksi 4x. Bakın 20x'i karşı tarafa atarsak 16x, 380'i karşı tarafa atarsak eğer 520 olacaktır. Şimdi soru bizde bakın başlangıçta kaç litre su vardı? Bakın su miktarımız 4x artı 20 idi. Şimdi her tarafı 4'e bölersek 130 eşittir 4x. Bakın bunu bulduk, yeterli. Bakın 4x 130 ise 20 daha 150 olacaktır. A kabında şeker oranı %A olan 20 litre şekerli su, B kabında şeker oranı %40 olan 10 litre şekerli su vardır. A kabındaki karışımın 3 bölü 4'ü, B karışımının 2 bölü 5'i alınarak C kabında şeker oranı %40 olan bir karışım elde ediliyor. Buna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın %A olan 20 litre şekerli suyun 3 bölü 4'ü. Şimdi 20'nin 3 bölü 4'ü 15 litre birinciden aldık. İkinci olarak B'nin 2 bölü 5'i. Bakın B'de 10 litre, 2 bölü 5'i ise buradan 4 litre aldık. Şimdi aldığımız 15 litrenin bakın %A'sı şeker, aldığımız 4 litrenin %40'ı yine şeker. Bu eşittir toplam ağırlığım 19 çarpı bakın %40 olduğu için 40 ile çarptık. Bu durumda 15A artı 160 eşittir. Bakın 4 kere 19 76. Bir sıfır atarsak 760. Karşı tarafa atarsak 15A eşittir 600 olduğundan A eşittir 40 olacaktır. Tuz oranları %40 ve %60 olan tuzlu su karışımları içlerinde bulunan su oranlarıyla ters orantılı olacak biçimde karıştırılıyor. Buna göre oluşan karışımın tuz yüzdesi kaçtır? Şimdi bakın tuz oranları %40'tı. O halde birincinin su oranı %60, ikincinin su oranı %40 olacaktır. Şimdi bize diyor ki su oranlarıyla ters orantılı. Bakın 60'a 40 ters ise bakın buradan 4x alırken buradan 6x almalıyız. Bu durumda yazarsak. Şimdi bize tuz yüzdesini soruyor. Bakın 4x'in şimdi %60'ı su olduğundan %40'ı tuz olmalı. 6x'in %40'ı su olduğundan %60'ı tuz olacaktır. Bu eşittir toplam ağırlık olan 10x çarpı tuz yüzdesi. Bakın bunu bulmaya çalışıyoruz. Burası 160x artı 360x eşittir 10x çarpı soru işareti. Bakın birer sıfır gider. 16, 36 daha 52 eşittir soru işareti olacaktır. Su oranı ağırlıkça %30 olan bir miktar üzüm eşit kollu terazinin bir kefesine konulunca terazinin dengede kalması için diğer kefesine 18 kilogram ağırlığında bir cisim koymak gerekmektedir. Bir süre sonra üzümlerdeki su oranı %10'a düşmüştür. Son durumda terazinin dengede kalması için üzümlerin olduğu kefeye kaç kilogram ağırlığında bir cisim konmalıdır? Şimdi su oranı %30 ve 18 kilogramlık bir üzüm var elimizde. Bakın 18'in %30'unu hesaplarsak bakın burası 5,4 kilogram. Bakın bu 5,4 kilogram su. 18'den 5,4'ü çıkartırsak 12,6 kilogramda elimizde üzüm var. Bakın bu kuru üzüm ama şu anda. Bize diyor ki bakın bir süre sonra su oranı %10 olmuştur. O halde kurutulduktan sonra elimizde A kilogram kalsın. A'nın %10'u suysa %90'ı üzüm olmalı. Bakın o da 12,6 kilogram. Bakın şöyle bölersek 9A eşittir 126. O halde buradan A eşittir 14 olacak. Demek ki 18 kilogramdan 14 kilograma düşüş yaşadık. Bu durumda 4 kilogramı sol kefeye koymalıyız.
ABC sayıları sırasıyla 2, 3 ve 5 sayıları ile doğru orantılı tam sayılar olmak üzere %10'u tuz olan 40 gram un tuz karışımına A gram saf su, B gram tuz ve C gram şeker ekleniyor. Son durumdaki karışımın %14'ü tuz oluyor. Buna göre A kaçtır? Şimdi 2, 3, 5 ile doğru orantılı ise bakın A'ya 2K, B'ye 3K ve C'ye 5K diyebiliriz. Şimdi 40 gram un tuz karışımına bakın eklediğimiz zaman son durumdaki karışımın %14'ü tuz oluyor. Şimdi %10'u zaten tuzlu. Bakın 40 çarpı 10 artı. Şimdi A gram saf su ekledik. Yani 2K ekledik fakat bunun tuza bir orantıda etkisi yok. Artı B gram tuz. Bakın burası 3K çarpı 100 diyeceğiz. Çünkü bakın saf tuz ekliyoruz. Artı C gram şeker 5K çarpı 0 eşittir. Bakın toplam ağırlığımız 40 gram başta vardı. Bakın 5, 8, 10K da sonradan ekledik. Bunun bakın bizim için tuz oranı %14'müş. Bakın burası 400 artı 300K eşittir. Bakın 4 kere 14 56, 0 da buradan 560 artı 140K olacak. 140K'yı atarsak 160K eşittir 160 olduğundan K eşittir 1 gelecek. Soru bizden A'yı istiyordu. Bakın A 2K idi. O halde aradığımız cevap A seçeneği olacaktır. Ağırlıkça %60'ı yoğurt olan A gram ayranın yoğurt oranı düşürülmek istenmektedir. Ayrana 200 gram su eklenince içindeki yoğurt oranı %50'ye düştüğüne göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar elimizde A gramın %60'ı yoğurt. Bakın biz buraya 200 gram su ekliyoruz. Suyun içerisinde yoğurt olmadığı için yüzdesi sıfırdır. Bu eşittir. Bakın başlangıçta A gram vardı. Sonradan 200 gram ekledik. Çarpı yeni yüzdemiz. Bakın o da bizim için 50 olarak verilmiş. Durumda 60A eşittir 50A artı bakın 2 kere 50'den 100. Bir de yanına 2 sıfır ekliyoruz. 50A'yı karşı tarafa atarsak 10A eşittir 10.000'den. Birer sıfır sadeleştirirsek A eşittir 1000 olacaktır. ABC maddelerinin ağırlıkları sırasıyla A, B ve C gramdır. A ile B maddesi karıştırılırsa karışımın %40'ı A maddesi olmaktadır. B ile C maddesi karıştırılırsa karışımın %80'i B maddesi olmaktadır.
A ile C maddesi karıştırılırsa karışımdaki A maddesi C maddesinden 40 gram fazla olmaktadır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar bakın A ile B'yi karıştırırsak %40'ı A oluyor ise bakın A'nın 40'a oranı ile B'nin 60'ı oranı birbirlerine eşit olmalı. İkinci maddede B ile C. Bakın B'nin 80'i oranıyla C'nin 20 oranları eşittir. Şimdi burada bakın sıfırları sadeleştirip içler dışlar yaparsak, hatta 1'i de 2'ye bölersek eğer 3A eşittir 2B oldu. Burada ise bakın 20'ye bölersek 4, B eşittir 4C gelecek. Ve bakın bunları tek seferde yazmak istersek 2B, bakın 3A 2B'ye eşit. İkinci kısmı 2 ile çarparsak burası da 8C'ye eşittir. Şimdi hepsinin ortak katı var bakın. 2, 3 ve 8'in ortak katı bizim için 24'tür. Bakın A bu durumda 8x, B bizim için 12x ve C bizim için 3x olacak. Şimdi A ile C karıştırılırsa A maddesi yani 8x, C maddesi olan 3x'ten bakın 40 gram fazla. Buradan 5x eşittir 40 olursa x eşittir 8 gelecektir. Soru bizden ABC'nin toplamı 8, 20 yani 23x'i istemekte. O halde 23x'te x gördüğümüz yere 8 yazarsak aradığımız cevap 184 olacaktır. Tuz oranı %26 olan A litre tuzlu su ile tuz oranı %40 olan B litre tuzlu su karıştırılıyor. A, B'den büyük olduğuna göre oluşacak yeni karışımın tuz yüzdesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi A, B'den büyük demiş. Bakın şöyle düşünelim. Eğer A, B'ye eşit olsaydı bu durumda alınan miktarlar eşit olduğundan yüzdemiz yüzdelerin toplamının aritmetik ortalamasına eşitti. Yani yeni yüzde 66 bölü 2'den 33 olmalıydı. Fakat A eşit B olsaydı bu durum geçerli. A B'den büyük olduğu için yeni yüzdemiz kesinlikle 33'ten küçük olmak zorundadır arkadaşlar. O zaman 33 büyüktür bizim yeni yüzdemizden. Yeni yüzdenin alabileceği en büyük tam sayı değeri 32 olacaktır. A ve B kilogram şekerli su karışımındaki şeker oranları sırasıyla %X ve %Y'dir. 3A eşit 4B eşit 4X eşit 3Y eşitliği sağlanmaktadır. Her iki karışımın birbirine karıştırılmasıyla elde edilen karışımın yüzdesi P olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın şu ifadelere bakarsak 3A 3Y'ye eşitse A ile Y birbirlerine eşit.
Bakın şu ikiliye bakarsak B ile de X eşit. O halde bakın burayı düzenlersek. Şimdi şıklarımız X ve Y'ye göre verildiği için A gördüğümüz yere Y yazarsak bakın Y kilogram var. Yüzde X'i. Burada ise B gördüğümüz yere X yazarsak X kilogram var. Yüzde Y'si verilmiş. Şimdi P için konuşursak bakın şu şekilde yapmalıyız. X çarpı Y. İkincisi ise yine X çarpı Y. Toplam ağırlık X artı Y çarpı P olmalı. Bakın burası 2xy bölü X artı Y eşittir P gelecek. Şimdi bakın arkadaşlar burada verilen eşitliğin 4x eşittir 3y kısmını kullanırsak X bizim için 3K, Y ise bizim için 4K olacak. Şimdi yerine yazarsak bakın üst taraf 2xy'den 24K'nın karesi, X artı Y'den 7K. Burası da eşittir. Bakın K'ları sadeleştirirsek 24K bölü 7. Bakın P'yi bulduk. Şimdi X ve Y'yi bildiğimiz için seçeneklerde yerine yazarsak arkadaşlar A, B, C ve E şıkkı olmaz. D seçeneği gelir. Dikkat ederseniz bakın X bizim için 3K'ydı. Bakın X artı Y 7K'dır. Bu kısımda 7K bölü 2. Gerçekten bakın 24 bölü 7 sayısı 3K'dan büyük, 7K bölü 2'den ise küçüktür. 300 gram şekerli su karışımına karışımın %80'i kadar şeker ilave edilince karışımdaki şeker ve su miktarları birbirlerine eşit olmaktadır. Buna göre başlangıçtaki karışımdaki şekerin yüzdesi kaçtır? Şimdi başlangıçta şeker miktarına X, su miktarına ise 300 eksi X dersek. Şimdi %80 kadar şeker ilave ediyoruz. Bakın 300'ün %80'ini hesaplarsak bakın şu şekilde gider. Demek ki biz bu karışıma 240 gram şeker ilave ediyoruz. Ve bu durumda şeker ve su miktarları eşit oluyor. Bakın şeker X'ti. Üzerine 240 ekledim. Ve bu su miktarına eşit olması gerekiyor. X'i karşı tarafa atarsak 2x eşittir 60. Bu durumda x eşittir 30 olacak. Başlangıçtaki şekerin yüzdesi. Bakın şeker miktarı 30. Toplam gramajımız 300. Yüzde istediği için yüzde çarpıyoruz. Bakın sıfırlar giderse 30 bölü 3'ten aradığımız cevap 10 olacaktır.